Ne oluyor be?
Sakince konuşabilir miyiz biraz?
Sakince konuşmak. Elinizde bir tabanca varken.
Evet. <laughs> Belki de bu yüzden amacım size zarar vermek değil. Ama sizden rica ettim olmadı. Yalvardım, gene olmadı ve benim başka çarem kalmadı. Ama şunu anlayın ki ben o bilgiyi almak zorundayım. İnsanlar bir tuhaf olmuşlar. Birinin elinde silah görmeden onun niyetinin ciddi olduğunu anlamıyorlar artık. Mesela siz de ilk defa beni bu kadar dikkatle dinliyorsunuz. Böyle olmasa daha iyi değil miydi?
Bakın beyefendi. Adınız neydi?
Azem,
Azem Bey. Tek yaptığım kuralları uygulamak.
ismimi bile size silah zoruyla öğretmiş olmam size de garip gelmiyor mu? Oysa görüştük iki kere. Çayınızı içtim. Hatta yanınızda dayanamadım, ağladım. Siz benim gözyaşlarımı bile gördünüz. Ama hala adımı bilmiyorsunuz. Adımı, hikayemi, acımı umursamıyorsunuz. Bu hayat benim aklımın dengeleriyle oynuyor benim. Ben bir öğretmenim. Türk dili ve edebiyatı. Ama bir katil damgasıyla yaşıyorum. Ve elimde bir silah var şu anda. İlginç. <sighs> Kurallara gelince, kurallar insanlar içindir müdür. İnsanlar kurallar için değil.
Hadi şimdi yukarı çıkalım. Sizin şu akıllı bilgisayarlarınızdan bir tanesinde kimsenin umursamadığı Yücedağ ailesinin hikayesi olacak. Ona Nehir Yücedağ nerede diye soralım. O bilgiyi bana verin. Ben de gideyim. Sonra siz beni şikayet mi ediyorsunuz? Ne yapıyorsanız yaparsınız. Nasıl olsa adımı da öğrendiniz artık.
Selma'cığım, bir dosyaya bakacağım.
Buyurun.
Nehir Yücedağ.
Bu isimde herhangi bir kayıt yok efendim.
Diğer dosyaya bakar mısın? 4411 şifresi.
Evet, burada hocam. Buyurun.
Buyurun.
Çok sağ olun. Kusura bakmayın ne olur.
Başarabilen herkes buradan kaydını sildirmek ister. Kızınızın durumu da buymuş.
Anladım. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Başka çare bulamadım.
Bu bulduğunuz da bir çare değildi. Suç işlediniz. Bana da usulsüzlük yaptırdınız.
Ya da ben çaresizce sizden yardım istedim. Siz de mağdur bir vatandaşa yardımcı oldunuz. Beni şikayet ederseniz 2 yılda yargılanırım. Mahkeme çok uzun sürer. Ve bir gün yani siz bu olayı çoktan unuttuğunuz bir sırada kim bilir belki de tutuklanırım. Ya da siz şu anda özürümü kabul edersiniz.